Pocket Edition'da ikinci video ile karşınızdayız. İlk bölümde evet yavaş yavaş tamamlamıştık. Şimdi biraz kum kazdık ama bize taş lazım. O, o...
Yanında kim var acaba? Başka biri mi var?
Ha, aynen yanımda şu an Barış var.
Merhaba arkadaşlar.
Murat yok. Murat gitti. Onun yerine Barış var. Barış da bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi kum kazmıştık zaten. Bize yatak lazım. Şurada koyun buldum.
Bana hala odun vermedi.
Ha, gel odun vereyim sana. O da yeni girdi server'a. Şunu öldürmem lazım ama. Ha, aynen. Dur. Sana otuz bir tane veriyorum.
Crafting mi yapsam?
Var zaten. E, evde var crafting.
Var mı? Tamam o zaman. Kılıç yapayım da biraz <coughs> öğreneyim.
Şöyle bir yer yapayım da oradan madene girelim artık yani. Maden.
Tamam. Sen madene gir. Ben kılıç yapıp chest yapayım mı?
Ne?
Chest.
Chest.
Sen bana bayağı bir odun ver, ben şunu geliştireyim ya.
Neyi?
Ee, genişleteyim evi.
Ha. Genişletirsin de. Şimdi bende o kadar çok odun yok yani. Sen kazarsan.
Yok mu? O zaman balta değil.
Ba- bana yeterli olacak kadar odun var bende. Şöyle bir yer yapalım ilk önce. Evet. Sen or o, evdeysen kapı yapsana.
Kapı var zaten evde.
Hayır, evde evde ev için demiyorum. Maden için. Neyse hadi ben ben yakındaymış.
Yaparsın. Ağaç kesiyorum işte.
Ha.
Uh, ha, rejim zannettim.
Şöyle iki tane kapı yapalım. Evet, şöyle kapıyı da koyalım. Madene gireceğim ama ilk önce bana nerede ya? Tahta kalmış. Ben bir dakika odun yapayım da. Bu kadar yeter sanırım. Bir tane kazma yeterli de olacaktır. Sabah oldu bu arada. Gayet iyi. Çok da güzel bir yer denk gelmiş arkadaşlar şansımıza. Yani tam düz bir arazi.
İstediğimiz şeyi yaparız.
Hmm.
Oradan maden kazmaya gerek yok.
Nasıl?
Burada vardı maden bayağı.
Maden var mı orada?
Baksana. Oh.
Kömür falan var mı orada?
İki tane mi ev yaptın sen?
Ne?
İki tane mi ev yaptın?
Hayır, bir maden ona.
Ha.
Şey var mı orada kömür?
Bakmadım.
Bak da bir kömür varsa mad- madene getirsin, maden, maden aydınlansın. Evet şöyle kazalım güzelce.
Ben genişleteyim eve.
Sen genişlet.
Bana odun kesersen iyi olur.
Ben ben şu anda madenle uğraşıyorum. Olduğunu sonra hallederiz ya. Sen neden kesmiyorsun ki?
Ben kestim azıcık ama.
Burada bir şey var galiba ya. Burada çok çakıl taşı çıkmaya başladı. Evet, burada bir şey var.
Ne var?
Madene gel be. Ama kömür lazım işte de ay- aydınlanması lazım.
Madene mi geleyim?
Oo, müthiş lav bulduk burada da.
Ee, karşıda da var.
Felaket işler var burada. Şöyle, aa, bu senin bulduğun yere çıkıyor galiba ya.
Galiba.
Ha, senin bulduğun yer, aha kömür var. Demir var altında. Ama de, demir de, şey taş baltayla kazıyoruz değil mi?
Demir taş vardı.
Normal baltayla kazılmıyor demir değil mi?
Uy bu ne? Bayağı iniyor bu.
Yani aşağı inme, kaybolursun, çıkamazsın. Toprak var mı? Toprak varsa çıkarsın. Toprak koyup.
Bana toprak yok şu an, sadece odun var. Sıçtık gibi bir şey. Lan.
Ya ben kömür.
Ha kömür var burada.
Neredesin?
<coughs> İsmini görmüyor musun?
Aşağıda mısın?
Evet.
Ya nerelere gittin? Heh tamam. İsmini gördüm.
Şurada.
Dur bir dakika, ben hemen meşale yapayım bir tane.
Ben çıkamıyorum.
Bir dakika. Oo, nereye düştük?
Oo.
<laughs> Bir dakika, kayboldum.
He şükür.
Şurasını kazalım bir.
Lan çıkışı nerede buranın?
Dur bir dakika, ben meşale koyacağım.
Demiri görmüyor musun orada karşında bak. Demir de var.
Heh, biraz aydınlandı.
Benim bu tarafa neden gelmiyor aydınlık?
Oğlum burada değişik bir madde var lan.
İşte onları biz çözemedik.
Ne onlar?
Bilmiyorum, çözemedim ben. Yani Murat'la çözemedim ben.
Ya bu kuşta ne kuşmuş ha.
Aynen. Örtsem mi ki? Dur ben örteyim şunu.
Videoda ses yapacak yani ondan. Evet arkadaşlar, madeni de açtık güzelce.
Ben bir Murat'ı çağırayım. Ne yapayım ya?
Mur- Murat da mı geldi?
Çağıracağım şimdi.
Kapıda galiba ya, gelmiş. O da girsin server'a da üçümüz yapalım.
Murat gel göster onu hadi.
Tamam, geliyorum.
Uf.
En azından daha iyi gelişir ya. O madenin yanı, bir dakika. E,
Bu ne lan?
Ben girdim.
bir dakika, eve bir şey olmuş. Dedi ki odunu sen mi aldın?
Ben yaptım ben yaptım.
Neden sen aldın ki?
Genişleteceğim.
E, genişleteceğim mi?
Hı hı.
Genişletmeye gerek yoktu aslında ama neyse hadi genişlet. Kırıver şunları. Kim bu?
Murat.
Ha, kırıver şunu.
Çanka Murat.
Canga Murat diye isim olur oğlum.
Reklam da yaptık ama.
Biriniz Doktor Burak, biriniz Canga Murat.
Aslında Doktor Burak yapmayacaktım.
Adam gibi isim yapsaydın.
Doktor Burak herkes bilir.
Ya kapatıyorum burasını Barış ya. Genişletmeye gerek yok.
Ben genişleteceğim. Üç kişiyiz ya.
Tamam hadi genişlet. Ben ne yapayım ki?
Ben ne yapayım?
Sen ağaç kes. Ağacımız yok. Çık o, o çık oradan sen ya.
Eh.
Yürü ağaç kes.
Uf.
Sen oğlum.
Murat çok heyecanlı. Kendisi de hiç video çekemiyor. Video çekerken hep heyecanlanıyor.
Barış sen neredesin ya?
Ben mi nereden çıktım?
Demir buldum.
Dem demir biz bulmuştuk zaten de.
Ras.
Üç tane demir buldum.
Ya vurmayın lan.
A P K, A F K mısın diye baktım.
Şu madende çok gizemli işler var.
Aynen.
Şu evi genişlet Barış hadi. Açık kaldı bak.
Genişletiyorum.
Bir ağaç kesin o zaman Murat.
Murat kesiyor zaten ya.
Kesiyor mu?
Murat'ta balta varmış.
Ay kesiyor.
Bu ne ya, bunu atalım mı, ne yapalım? Bir dakika sandığa koyuyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Ben de diyorum ne oluyor?
Tamam.
Ah. Ne uyku be.
Saat on bir arkadaşlar, biz video çekiyoruz.
Sabaha kadar yüklenir inşallah. Ya da sahurda kalkarız.
Yüklenir herhalde ya.
Yani sahura kadar.
Oğlum ben boş kaldım lan. Neden ben bu kadar boş kaldım ki? Şunun arkasına bir tane odun buldum.
Eh. Eh. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Canlanayım biraz.
Burada ne yapmış o? Çok genişletmiş ya. Burasını kapasak mı ki? Önce burasını kapayalım ya. Tamam, buraya cam koyuyoruz. Murat şey var mı sen?
Ne oldu?
Aa, bende de var ki.
Ne var?
Tamam tamam. Aa, sekiz tane yetmez galiba. üç, altı. Yani tam sekiz tane oldu.
Benim baltam bitti. otuz dört tane kestim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey video kaydetme programı webcam yapıyor mu?
Nasıl?
Webcam. Tamam.
Bilmem.
Belki bir dahaki videoya webcam gelir. Tabi çok izleyen olursa ya da abone olun.
Bunu nereye koyayım ki? Ya şimdi yeni kanal açtık ya, o yüzden ya. Benim eski kanalım arkadaşlar P C Görkem Oyunda.
Onu da izleyebilirsiniz.
O orada da izleyebilirsiniz. Ama bu videoları oraya koymayı düşünmüyoruz tabii ki.
Ya çünkü P C o.
Aynen, o P C bilgisayar.
Biz şu an biz
Barış burada ne yaptın ya?
ya
Yani merdiven için. Tamam. Güzelce yap orayı da. Cam, cam. Aa, burası neden kapalı? Ben burayı cam için açmıştım.
Tahta isteyen varsa bende bol var.
Murat bana getirir misin? Neredesin?
İçeri atıyorum bak.
İçeri atma. At.
Kömür bulduk mu biz? Kömür bulduk değil mi?
At hadi. At, karşıdayım.
Murat, balta varsa şu cam yerini açsana.
Ne oldu? Bitti.
At hadi, at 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 at.
Bitti mi?
Hı hı.
Al Murat, al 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 bunu al.
Ne o?
Balta.
Ha. Açıyorum tamam.
<coughs> Çok hastayım arkadaşlar.
Tamam.
Yarın Bursa'ya gideceğim doktora.
Şimdi ne yapacaktım ya ben? Ha, cam yapacaktım.
Eyvah eyvah.
Şöyle koyalım.
Kömür buldum.
Lan bende kaç tane varmış ya? Az varmış. Kö kömür vardı zaten burada.
Sen nereye cam kaplayacaksın?
Evi cam kaplayacağım sadece ya.
Sadece neresini kaplayacaksın acaba? Ben her tarafı kapatıyorum. Lan. İyi Murat, senin suyunla.
E şunun sesini biraz kapasana.
Yani kıs Murat.
Kıs yani.
Hay bacım.
Ne oldu?
Düştüm. Şimdi bir de oraya çıkmak var.
Şimdi şöyle camları tamamlayalım.
Ben boş boş dolanıyorum.
Ya oğlum şu şu camları kim kapatıyor ya? Böyle sen mi kapattın?
Sen nereye cam yapacaksın ki?
O şuralarını falan açmıştın.
Orasını ben kapatmadım.
Kim kapattı oğlum, sen mi kapattın?
Ben arka tarafını kapattım. Şurasını kapatıyorum ben.
Ya kapamayın. Neresini?
Burasını.
Açtın yerini.
Bu işte burasını kapattım.
Ha, Murat aç şuralarını ya. Ha, o... Bir yere daha cam yaparız ya, bu cam sadece olmaz.
<coughs>
Şu arka tarafa da açayım mı?
Nasıl?
Şuralara.
Yok şimdilik açmadı. Oğlum çıkın lan.
Ben biraz madene mi insem ya da ben tavuk keseceğim çünkü belki üçüncü bölümde Peaceful'dan çıkacağız.
Aynen Peaceful'dan çıkarız üçüncü bölümde. Oğlum ya. Şu şu.
Ben de dalıyorum.
Ya sen dalmasan oğlum. Bak Murat öldürürüm seni.
Oğlum tavuk kesiyor.
Benim tavuklarıma niye lootlanıyorsun?
Oğlum herkes paylaşmayacak mı zaten o tavukları ya?
Paylaşacak da ya benim tavuklarıma.
Oğlum ben sevmiyorum.
Ay ben seni.
Şu su sesini kapat ya. Çok kötü ses.
Lan.
Kim kimdeyse kapatsın.
Bende mi?
Aynen sendeymiş.